Başarının dört basamağı. bir. Ne istediğini bilmek. iki. Harekete geçmek. üç. Yaptıklarının sonuçlarını fark et ve değerlendir. dört. Peşinde olduğun sonuçları alıncaya dek davranışlarını değiştirmeye devam et. İnançlar. bir. Harita bölgenin kendisi değildir. Aynı bölgeler hakkında herkesin farklı haritaları vardır. Herkes aynı günlük şeyler hakkında farklı inançlara sahiptir. iki. Bütün davranışların altında olumlu bir niyet yatar. Ne yapıyorum ve ne elde etmek istiyorum? Bu davranışımın altındaki olumlu niyet nedir? üç. Seçenek şansı hiç seçenek olmamasından daha iyidir. Bir seçeneğe sahip olmak seçeneksiz olmaktır. İki seçeneğe sahip olmak sorun yaratabilir. Üç seçenek ve daha fazlasına sahip olmak en iyi yolu seçme özgürlüğü getirir. dört. İletişimin anlamı karşınızda uyandırdığınız etkidedir. İletişimden beklentim istediğim sonuca ulaşmasıdır. İletişim süreci amaca ulaşmak için bir araçtır. İletişim, deneme yanılma yoluyla öğretir. İletişim, gerektiğinde değiştirilebilir ya da son verilebilir. beş. Başarısızlıklar yoktur. Sadece sonuçlar vardır. Her şey bir sonuçtan, durumdan ibaret. Başarısızlık kavramını haritandan sil. Sonuçlar, amaca ulaşmamızı sağlayacak şeyleri öğreten araçlardır. Başarısızlık ya da hata olarak adlandırılan her şey sana bir şeyler öğretir. Bonus. Eğer her zaman yaptığın şeyleri yapmaya devam edersen, elde ettiğin şeylerden başka bir şey elde edemezsin. Başka insanların vazgeçtiği noktada sen devam et. Başarısızlığa uğramadım. Sadece ampulün bulunamayacağı bir yol daha keşfettim. Öğrenmek. Başta neyi bilmediğimizi ya da neyi yapabileceğimizi bilmeyiz. Bilgi ya da beceri şu anda bizim zihinsel haritamızın dışındadır. Herhangi fiziksel ya da mental bir beceriyi kazanırken ilk olarak bilinçli bir çaba harcamamız ve pratik yapmamız gerekir.
Öğrenme aşamaları. Bilinçsiz yetersizlik, bilinçli yetersizlik, bilinçli yeterlilik, bilinçsiz yeterlilik. Karar vermek. Karar vermek, ona bağlanmak demektir. Belli bir amaca kendini adamak anlamına gelir. Gerçekten karar verirsen, istediğin hemen her şeyi yapabilirsin. Alman gereken ilk karar, başarısızlığa uğramaktan korkmamak. Başarı hiçbir zaman kesin olmasa bile denemeye istekli olmak. Kesin olan tek şey, bir şey yapmazsan hiçbir şey elde edemezsin. Başarılı olanlar başarısızlığa uğramaya daima isteklidir. Bir şekilde harekete geçerek başarılı olmak zorundasın. İlerledikçe bir şeyler ister istemez iyi yönde değişecek. Kendini nasıl hissedeceğini seç. İyi bir hayal kur. Daha önce yaşadığın güzel bir anı olabileceği gibi yeni kurguladığın mükemmel bir an da olabilir. Beynin açısından baktığında düşündüğün şey senin gerçekliğin haline gelmiştir. Gerçek deneyimle aynı temsil sistemleri kullanılmış, aynı nörolojik bağlantılar kurulmuş ve aynı fizyolojik sonuçlar alınmıştır. Bir ödül kazandığını düşün. Ancak rüyanda görebileceğin birine sarıldığını ya da çok istediğin bir şeyi gerçekleştirdiğini hayal et ve bunlar olup biterken neler olduğunu anlamaya çalış. İnsan beyni dış dünyadan gelen gerçek duyusal uyarılar ile net içsel temsilleri ayırmaz. İkisi de kaydedilir ve ikisi de aynı yolla etki yapar. İnançlar. Nitelikli mazeretler iyidir. Dinamik inançlar iyidir. Şu anda daha iyi olabilirim. Şu konuda daha çok şey öğrenebilirim. Her gün daha iyiye gidiyorum. Her gün her açıdan daha iyiye gidiyorum. Basket oynarken bir atış kaçırınca örneğin, benimle ilgili değil, sadece şans demek iyidir, iyimserdir. Beyin bunu benimle alakası yok diyerek bertaraf edebilir. Bu defalık iyi sonuç alamadım demek, ben hep başarısız oluyorum demekten iyidir. Yeni bir inanç yaratırken dikkat. bir. İnanç olumlu bir şekilde ifade ediliyor mu? iki. Bu inanç gerçekten benim mi yoksa başka birinin mi? Bu inanç benim için yararları dışında zararları da var mı? dört. İnancım esnek mi, sabit mi? beş. Hangi eylemler inancımı destekler? Bu maddelerle seçtiğin inancı zihninde canlandır, pekiştir ve ilk fırsatta gerçek hayatta uygula. Hayaller ve düşler. Düşlediğin ya da zihninde canlandırdığın şeyler, yaşamındaki olayları fiilen etkileyecektir. Hayal gücü bilgiden daha önemlidir. Hepimiz düşündüklerimizin ürünüyüz. İstediğin şeyi elde etmek için öncelikle hayal gücünü etkin hale getirmelisin. Net bir amaç belirle ve buna bağlı kal. Net, açık ve kesin bir hedef.
Dilekler güçsüz kötü resimlerdir. Hedefler net, açık ve parlak resimlerdir ve gerçekleşmeye çok daha yakındırlar. Zihninde canlandırma yaparken önce başkasının gözlerinden, dışarıdan kendini izle. Aynı hayalleri kendi gözlerinden canlandırmaya başla. Bu çok etkili bir tekniktir. Hayal ettiğin şeyi gerçekte de yapabileceğin fırsatları kolla. Hayalini gerçeğe taşı. Bu sana gerçeğe dönüşen hayalleri öğretecek. Güç seninle olsun.